Tam kadro gelmişsiniz abi ya.
Arabayı biraz ikiye takın da geçsin. Ben bu yana.
Ben bu dağcılardan daha iyi dağcıyım.
Bu yol açmak ya.
Lan bura bata çıkabilir.
Tamam full atla ama.
Lan yavaş.
Süper.
Mükemmel ya.
Bunu her hafta düzenleyelim.
Değil mi?
Tabii tabii.
Kader yuvarlayın onu. Ne?
Ha burada mıyız? Ha, tamam.
Bekliyoruz ya. Kenarlarını, kenarlarını kimse üstüne
Havada çok güzel mi oğlum?
Bülent Olan'ı da çekiver.
Bastır.
Allah ya. Yukarı gel ya.
Olmaz öyle. Zeka, zeka. Bir de düşün.
Az daha yukarıdan.
Ama geldi çıktı boğazına ağzına.
Halo, halo.
O zaman az daha açılalım.
Eyvah eyvah.
Yavaş, gözlüğüne dikkat.
Mont giydirin. Mont benim montumu getirin. Mont giydirelim.
Bunu büyük olmasın, bunu büyük olmasın.
Bir saniye arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Bence buradaki en güzel kardan adam. yirmi puan veriyorum ben.
Bey.
on dokuz. on dokuz.
on dokuz. on dokuz. Genel değerlendirmesi neticesinde birinci Kardan Adam Sağlık Müdürlüğü'nün yapmış olduğu Kardan Adam yetmiş beş puanla üçüncü.
Yok. Evet, güzel.
İkinci sırada, ikinci sırada seksen altı puanla Güdak'ın yapmış olduğu, aynı zamanda Galatasaray formasıyla birlikte resmi çekilen
Şike var.
Puanımız seksen altı, ikinci oldu.
Şike var mı işte?
Üçüncü sırada Gümüşhane Gençlik Merkezi.
Hangi kamera? Hocam niye? Vardır orada da güveniyoruz. Yine birinci olacak. Bu azimle.
dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz, biraz da gecikmeli olarak, olumsuz hava koşullarından dolayı gecikmeli olarak düzenlemiş olduğumuz etkinliğimizle beraber amacımız sigaranın zararlarını, insan sağlığına ve çevre sağlığına olan olumsuz zararlarını bir kere daha vurgulamak oldu. Oldukça e, keyifli bir doğa yürüyüşü oldu. Katılımlarından dolayı başta Gümüşhane Dağcılık Kulübü'ne, Gümüşhane Gençlik Merkezi'ne çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki e, sigarayla olan mücadelemize de e, aralıksız bir şekilde devam edeceğimizi vurguluyorum. İlimizde bulunan üç tane sigarayı bırakma polikliniğimiz vatandaşlarımızın e, yirmi dört saat yanındadır. Ayrıyeten yüz yetmiş bir Sağlık Bakanlığı sigara bırakma hattı da e, vatandaşlarımızın yirmi dört saat başvurabileceği hatlardan bir tanesidir. Tüm vatandaşlarımıza, sigara bağımlısı olan tüm vatandaşlarımıza bu bağımlılıktan kurtulmaları için polikliniklerimize ivedi bir şekilde başvurmalarını diliyorum. Ve bugünümüzün e, anlam ve önemini vurguladık hep beraber. E, bundan sonra da e, mücadelemize aralıksız bir şekilde devam edeceğimizi vurguluyorum. Katılımımızdan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağlık Müdürlüğümüzün organize etmiş olduğu Dumansız Hava Sahası programına ekibimizle birlikte bir katkıda bulunmak istedik. Çok da güzel oldu. Hep birlikte bir faaliyet gerçekleştirdik. Umarız bu e, sigarayı bırakmak isteyen insanlara doğanın güzelliği bir vesile olur ve bıraktırma sebebi oluruz.
Kollusu.
Bayburt'un bu oyunu oynuyorsa benim daha iyi oynamam lazım.
Hey, hey!